Cadde Ayvalık tostundayız. Sergen şefimle beraberiz.
Ekmeği şu şekilde nohut mayasından yapılan özel bir ekmektir. İçinde kaşar peyniri, sucuk, domates, turşu, sosis, ketçap, mayonez oluyor. Bu
Ayvalık tostunda neler var arkadaşlar? Bakın bol malzemeli. Ne var bunda? Sucuk var, sosis var, kaşar var ve turşu var. Peki Ayvalık tostunun diğer bir özelliği ne? İçerisine ne koyuyoruz? Mayonez, ketçap koyuyoruz ve ekmeği arkadaşlar özel nohut mayasından yapılıyor. Bu da bunun hem böyle çıtır çıtır olmasını hem de lezzetli olmasını sağlıyor. Gerçekten harika bir tost. Bu Balıkesir tarafları bu tost işini gerçekten güzel yapıyor. Sergen kardeşim de oradan yıllarca çalışmış, gelmiş, bu lezzeti buraya taşımış. Yani Ayvalık'a, Balıkesir'e gitmenize gerek yok. Caddebostan, Kızıltoprak'ta bu lezzet sizi bekliyor. Ayvalık tostu gerçekten ekmeği arkadaşlar çıtır çıtır, harika. Aynı zamanda içi de yumuşacık.